Merhaba sevgili Balık burcu ve yükselen burcu Balık olanlar. Balık burcu insanları genellikle çok hassas, sezgisel, mani ve romantik olurlar. Bu Balık burcunun çok olumlu özellikleri zaten. Ayrıca çok hayırsever ve empatik de olduklarını biliyorum. Bu ay hoşunuza gidecek ana temalardan biri ilişkiler, ortaklıklar ve evlilik olacak sizler için. Çünkü her yıl Eylül ayının ilk 3 haftasında Güneş Başak Burcu'nda yer alıyor ve Başak Burcu Balık Burcu'nun tam karşısındaki ev alanı. Karşıt burçlar her zaman diğerini ifade eder ve bu diğer demek evlilik, yakın ilişkiler, ortaklıklar veya anlaşmalar gibi konuları da temsil edecek hayatınızda. Güneş her Eylül ayında bu konulara bir zaten bir dikkat çeker. Başak Burcu'ndaki bu yeni ay 2 Eylül'de gerçekleşecek. Yeni ay sizin 7. ev konularında aslında bir nevi niyetlerinizi belirleyecek ve tüm Eylül ayı boyunca sizi ve bu tüm dünyayı aslında etkileyecek. Güneş 22 Eylül'de Başak Burcu'ndan çıkıp 8. evimize, yani ortak girişimler, finans, iş görüşmeleri gibi konulara temsil eden bölgeye geçecek. Ancak Başak Burcu'ndaki yeni ay ilişkiler ve ortaklıklarla ilgili etkisini sürdürecek. Bu yeni ay Satürn'e bir karşıt açı yapacak ve bu da tüm dünya için ve özellikle de Balık burcu için diğerleriyle olan ilişkilerde bir engel, bir zorluk ya da bir engelle karşılaşacağını gösteriyor. Bu zorlukla yüzleşip üstesinden gelmeniz gerekecek durumlar var demektir. Yeni ay niyetlerimizi belirlediğimiz zamanlar aslında ve 2 hafta sonra gerçekleşecek dolunayda bu niyetlerin aslında nasıl ilerlediğini bize gösterecek. Ancak bu dolunay bir ay tutulması olduğu için normalden çok daha güçlü olacak ve çok güçlü etkileri olacak. Eylül ayı boyunca bu tutulma sezonunda olacağız zaten. Bu da beklenmedik değişimlerin ve hayatımıza ayarlamaların, belki de yeni başlangıçların olabileceği anlamına geliyor. 17 Eylül'de Balık burcunda gerçekleşecek olan bu dolunay ay tutulması bireyselliğinizi vurguluyor olacak ve birinin sizi engellediği ya da kısıtladığı durumlarda cesaretinizi toplayarak bu engelleri aşmanıza yardımcı olacak. Venüs sevgi ve arzunun gezegeni biliyorsunuz. Venüs Eylül ayının ilk 3 haftasında Terazi burcunda bu sefer olacak ve 22 Eylül'de de Akrep burcuna geçecek. Akrep su elementi bir burç olduğu için Balık burcuyla çok uyumlu bir enerji içindedir ve Venüs koruyucu bir enerji taşır ve 8. evinizde yer aldığında özellikle finans, ortak gelişimler, iş anlaşmaları, vergiler, krediler gibi konularda size inanılmaz koruyucu bir etki sağlayacak. Aynı zamanda 8. ev derin bir yakınlık ve tutku barındırır. Bu da sevginin ve arzunun gezegeni Venüs'ün bu evde geçiş çıkmasıyla daha da bir tık güçlenebilir. Tabii bu arada Mars daha fiziksel enerjileri temsil eden bir gezegen ve Mars mitolojide her zaman savaşçı bir gezegen olarak temsil edilir ve agresif, daha bir iddialı bir yapısı vardır ve eril enerjidir. Mars Eylül ayının tamamı ve Kasım ayının başına kadar da bu sefer Yengeç burcunda olacak. Bu da Balık burcuyla oldukça uygun bir enerji içerisinde olacaklar. Bu enerji de sizin 5. evinizde, yani zevk, romantizm, aşk, spekülatif yatırımlar evinde etkili olacak. Mars bu süreçte biraz sizi cesaretlendirebilir, motivasyon kazandırabilir. Yani sonuç olarak aslında bu ay ilişkilerde ve iş ortaklıklarında aslında çok önemli büyümeler var. Kişisel gelişim fırsatları bu ay var sizler için. Onun için bu fırsatları lütfen değerlendirin sevgili balıklar. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.